Merhaba arkadaşlar. Bisikletimi yaptırdım şükür. Lastiklerim sapasağlam. Yaptırmadım da kendim yaptım ya diyesem inanmayacaksınız ama kendim yaptım. Hadi bakalım. Yolumuz hayırlı. Hayırlı, hayırlı, hayırlı. Arkadaşlar gene Mehmet abimin yanına gidiyorum. Ve bugün mükemmel günü. Çünkü son hızıma kadar, son gücüme kadar basacağım. Basıyorum arkadaşlar. Ne varsa çekeceğim. Bir dakika böyle göstereyim de. Şimdi bir dakika uğraşmak istemiyorum. Hey yavrum hey. Bu ama yavaş hızım ya. Yoruldum ya. Bir elinde telefon. Bir kolunda da direksiyon. Dan diri dan diri dan diri dan diri. Ben abone olduk, olduklarını seviyorum. Herkesi seviyorum. Abone olmayanları da, abone olanları da seviyorum. Lütfen bu şeyimi sev <laughs> abone olun. Bakın daha çok video çekeceğim. Daha yaza gelmiyoruz. Kışa geliyoruz. Kıştayız hala. Yaza geldiğimizde o zaman çok video çekeceğim. Acayip çok video çekeceğim. Lanet. Güzelim. Rahat ol bebeğim. Kimseden korkma. Oo. Şükür. Şükür. Muhtemelen niye zaman burada? Hadi görüşürüz. Aynı yere gene kapattım. Hızlı videomuz olmuştur. Öbürsünde üç yaptırdık. Şimdi iki nokta dokuz yapmışız.